Yeni bir tüketicinin sesine hoş geldiniz değerli tüketiciler. Bugün çok önemli bir konumuz var. GDO'lu yemler ve konuğumuz Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Sayın Ahmet Atalık. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk.
Programımıza telefonlarımızdan ve Facebook ve Twitter adreslerimizden katılabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0212 270 60 60 ve Facebook ve Twitter sayfalarından Tüketicinin Sesi sayfasından programımıza bağlanabilir. Görüş ve şikayetlerinizi bizlere iletebilirsiniz. Ahmet Bey, kamuoyunda malumu üzerine Türkiye Yem Sanayicileri Birliği Başkanı'nın başvurusu üzerine Biyogüvenlik Kurulu GDO'lu yemlere izin verdi. 3 çeşit soya fasulyesine izin verdi kullanılmasına. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Öncelikle isterseniz GDO nedir? GDO'lu yem ne demektir? Oradan başlayalım.
Tabii ki. Biyoteknoloji, biyogüvenlik yasamıza baktığımızda modern biyoteknolojik yöntemler kullanılarak bir canlıya gen aktarılarak elde edilen organizmaya, yeni canlıya genetiği değiştirilmiş organizma deniyor. Bunda insan hariç tutuluyor. Neden insan hariç tutuluyor? Etik bulunmuyor. Fakat insandan çok daha fazla gene sahip bitkilerin genleriyle gelişigüzel oynamak etik bulunuyor. İnsanın genleriyle oynanmak etik bulunmuyor çünkü bitkiler konuşamıyorlar. Biyoteknoloji nedir? Bir de ondan şöyle bakarsak, örneğin her sabah kahvaltıda peynir yiyoruz. Peynirin yapımı bir biyoteknolojik olaydır. Sirkenin yapımı, şarabın yapımı, yani böyle mayalanma suretiyle yapılan gıdaların birçoğu biyoteknolojik yöntemlerle üretilirler. Ve bunlar kahvaltıda yediğimiz birçok üründe dahil olmak üzere insan sağlığına pek çok yararlı da gıda maddesi bu şekilde üretilir. Ancak modern biyoteknolojide teknik o kadar ilerlemiş vaziyette ki tohumun içerisine siz artık başka bir canlının genini aktarabiliyorsunuz. Örneğin GDO konusunda, genetiği değiştirilmiş organizmanın tarımsal yönü konusunda en çok yapılan aktarım bir bakteri geninin tohum bitkinin bünyesine aktarılması işidir. Bu iki amaçla yapılır. Bir, verimliliğini yükselteceğiz dediler anlatacağız onları. Yükselmedi. İki, raf ömrünü uzatacağız dediler. Raf ömrü uzatılmış bir ürün henüz yok piyasada ticari amaçlı. Tarım ilacı kullanımını azaltacağız dediler. Çünkü o bakteriden zehir salgılayan bir gen aktarıyorlar bitkinin tohumun içerisine ve o bitki büyürken dokularında zehir salgılayan bir şekle dönüşüyor gibi nedenlerle bu GDO'lar piyasaya çıkmış vaziyette.
Peki bu bitkilere sadece değişik bitkilerin genlerini mi katıyorlar yoksa hayvan genleri kattıkları konusunda ciddi iddialar var. Örneğin domuz genini bu bitkilere karıştırdıkları konusunda ileri sürülen çeşitli iddialar var.
Domuz geni genellikle peynirin katılaşması amacıyla peynir mayalarında kullanılıyor. Ancak bu tarımda GDO konusundan bahsettiğimiz konuda tohum, bitki, mısır, pamuk, kanola, soya bağlamında konuştuğumuzda herhangi bir domuz geni aktarımı yok. Bir toprak bakterisinin geni aktarılıyor. Zehir salgılayan geni aktarılıyor. Bir de yine bir toprak bakterisinin aktarılan geninin ürettiği protein o bitkinin o bitkiyle satılan yine aynı şirket tarafından yanında verilen ilacına karşı direnç sağlıyor. Yani GDO'lu mısırınızı tarlanıza ektiğinizde onun yanında size satılan ilacı attığınızda o bitkinize bir şey olmuyor. Tarlanızdaki diğer bütün yabancı otlar ölüyorlar. Şimdi hani tarım ilacı kullanımını düşürecek dedim ya. Şöyle genel bir mantık çerçevesinden baktığımızda GDO'lu tohumları üreten firmalar aynı zamanda normal tohumları da üreten firmalar ve dünyada tarım ilaçlarını da üreten firmalar aynı zamanda bunların birçoğu insanlar hastalandığında kullandıkları insan ilaçlarını da üreten firmalar. Tohumu, ilacı, her şeyi üreten aynı firmalar genelde ve bakıyorsunuz tohumu üretip yanında tarım ilacını da satan bir firmanın bu tohumu kullanırsanız tarım ilacı kullanımınızı düşürecek söylemi zaten mantıken uymuyor. Bunun göstergelerini Amerikan Tarım Bakanlığı web sitelerinde de görüyoruz. Amerika'da GDO'lu tohum arttıkça, tohumla üretim arttıkça tarımsal üretim, ilaç üretiminin çok daha fazla arttığını görüyoruz. Hatta bunları biz görmeyelim diye GDO lobisi şu anda Amerika'da web sitesinden bu verilerin yayımlanmaması lobi faaliyetlerini de yürütüyor. Çünkü burada ben bile görebiliyorum Amerika'da GDO'lu tohumla ilaç kullanımının nedenle arttığını ve söylediklerinin doğru olmadığını.
Peki Ahmet Bey, GDO'lu tarımda verim artacak dediler, artmadı. GDO'lu tarımda raf ömrü uzayacak dediler, uzamadı.
GDO'lu tarımda tarım ilacı kullanımı azalacak dediler. Azalmadı.
Azalmadı.
Onların tarım ilaçlarını kullanıyoruz diyoruz. Peki niye bu kadar ısrar ediyorlar GDO'lu tarımda bu daireye hapsetmek istiyorlar anladığım kadarıyla bütün dünyayı.
Tabii, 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 tabii.
Tohumla başlayıp onun zaten mülkiyet hakkı, telif haklarını da satın aldılar.
Tabii.
Bütün toprakları bir nevi o tohum sayesinde kendi mülkiyetlerine geçirmiş oldular ve o tohum bildiğim kadarıyla çok kolay aşılanabilen bir tohum değil mi? Bir yere girdiği zaman çok ciddi bir şekilde yayılıyor.
Gen kaçışı dediğimiz olay. Evet,
Peki yani bu GDO'lu yemler konusunda niye ısrar ediliyor Türkiye'de? Türkiye'de meracılık öldü mü? Meracılık bitti mi? Yemler yetersiz mi? Neden GDO'lu yem?
şöyle açıklayalım. Mera Kanunu bu ülkenin 1998 yılında çıktı biliyorsunuz ve her kanunumuz gibi sürekli değişikliğe uğrayarak devam ediyor. Bakın bugün meralar amacı dışında kullanılamaz diye başlayan Mera Kanunu maddeleri ilerliyorsunuz, bakıyorsunuz ki 20 yıllık ot tahsis bedeli karşılığında, ot parası karşılığında mera kullanım tahsis amacını değiştirebiliyorsunuz. Ve biliyorsunuz yine terör olayları yüzünden hayvancılığın merkezi konumunda olan Doğu ve Güneydoğu'daki meralar ne yazık ki yasaklıdır. Hayvanlar otlatılamamaktadır. Batıdaki meralar o hayvancılık yapamadığı için batıya göçün yoğunlaşması dolayısıyla batıdaki meralar işgale uğramıştır. Konutlar, evler, alışveriş merkezleri. Bugün İstanbul'da Kadıköy Meydanı 20 sene öncesine kadar meraydı. Mera vasıflıydı ancak bir kent merkeziydi. Karşıdan karşıya arabalardan boşluk bulup geçemediğiniz bir kent merkeziydi. Dolayısıyla ülkemizdeki meralar çok hızlı işgal ediliyor. 20 yıllık ot parası karşılığında başka kullanımlara ne yazık ki tahsis ediliyor ve terör olayları nedeniyle de epey bir kısım meramız hayvancılığın merkezinde kapatılmış vaziyette kullanılamıyor. Siz meradan bu kadar uzak olursanız ne oluyor? Hayvancılığınız maliyetli bir duruma dönüşüyor. Meradan yeterince faydalanamıyorsunuz ve endüstriyel hayvancılığa geçmiş dünyada ve ülkemizde de bu yönde gelişmiştir hayvancılık. Ahır hayvancılığına dönmüş bir hayvancılık sisteminde hayvanın ve gelişmeye, hızlı gelişmeye dayalı ekonomikliğin, verimliliğin ön plana çıkarıldığı bir hayvancılık sisteminde Hayvanın protein ihtiyacının hızla karşılanması amaçlı özellikle soyaların kullanıldığını görüyoruz ve mısırların kullanıldığını akabinde görüyoruz. Bugün eğer endüstriyel hayvancılık yapıyorsanız merayla bağınız kopmuş demektir büyük oranda ve ahıra tıkılan hayvanın da karnını doyurabilmek için mısıra, soyaya ihtiyacınız var. İşte bu noktada bakıyoruz Türkiye'de ikinci ürün kapsamında bir zamanlar bayağı soya üretilebilirken, bugün ve mısır üretilebilirken, Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından destekleme alımları yapılırken, bugün hayvancılığımızın yarı ihtiyacı yurt dışından ithalat yoluyla 4,5-5 milyon ton kadar karma yem yurt dışından <laughs> ithalat yoluyla karşılanmaktadır. Ve bu kapsamda da Türkiye her yıl 1,5 milyon ve ton ve üzerinde soya, 1 milyon ton civarında mısırı yurt dışından ithal etmektedir.
2,1 milyon olarak açıkladı Yem Sanayicileri Birliği ithal edilen soyayı.
Türkiye'nin, evet, o değer olarak, benimki de miktar olarak 1 milyon tona yakın mısır alırız, 1,5 milyon ton ve biraz üzerinde de soya alırız ihtiyacımızdan dolayı. Özellikle soyada bakın 9000 hektarlık bir alanda, ki çok küçük bir alandır, sadece 30-35 bin ton bir üretimimiz vardır. İhtiyacımız 2 milyon tonlara yakın civardadır.
Peki neden soya, protein kaynağı olarak neden soya, başka bir protein kaynağı yok mu sorusundan hemen önce GDO'lu yemler, bu GDO'lu soyalar, soya fasulyeleri bütün dünyada kullanımı serbest. Bizde niye yasaklansın kardeşim, bu kadar dünya ülkeleri aptal mı, sadece biz mi akıllıyız diye eleştiriler geliyor. Gerçekten dünya ülkelerindeki duruma vakıf mısınız acaba? Nedir GDO'lu soyanın kullanımı dünya ülkelerinde?
Tabii. Şunu da söyleyip hayvancılıkla ilgili GDO'lu soya yem olarak kullanımına geçelim. Bugün Türkiye'nin sık sık Uruguay'dan hayvan ithal ettiğini gazetelerde okuyoruz. Türkiye'nin hayvan ithal ettiği, kasaplık canlı hayvan ithal ettiği ve ucuza aldığı ülkelere baktığımızda meraları son derece yaygın kullanan ülkeler. Yani hayvancılığınızı sürdürülebilir kılmak istiyorsanız, devamlılığını istiyor ve maliyetini düşürmek istiyorsanız meraları mutlaka kullanmamız gerekiyor. Bugün kullanmadığımızdan kaynaklı hayvancılığımızın geldiği bitme noktasında dışarıdan aldığımız hayvanlar meralardan gelen hayvanlar.
Hı hı.
Türkiye'de bunu göz önüne almalı. Tüm dünya,
Peki Ahmet Bey, oraya geçmeden hemen önce bu GDO'lu yemler hayvanlara zararlı mı değil mi, GDO'lu yem tüketilmesi ne durumda konusunda Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Yemler ve Hayvan Besleme Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Necmettin Ceylan telefon hattımızda. Necmettin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Necmettin Bey.
Buyurun, dinliyorum.
Alo.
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 Alo, ben sizi duyuyorum.
Teknik bir hata var herhalde Ahmet Bey. Biz devam edelim. Necmettin Bey bağlanınca arkadaşlar haber edeceklerdir.
Bu GDO'lu soyanın yurt dışında kullanımı ve yurt içinde kullanımıyla ilgili isterseniz devam edeyim.
Hı hı.
Bakın, Amerika Birleşik Devletleri dünyada GDO'lu tohum konusunda tekel olan şirketinde sahibi olduğu bir ülke.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ne insan gıdası olarak ne hayvan yemi olarak bir etiketleme diye GDO konusunda herhangi bir kısıtlama yok. Sadece 3 yaşından küçük çocukların GDO'lu gıdalar tüketmesiyle ilgili bir sınırlama var. Onun haricinde herkese serbest. Amerika kötü olsa kendi halkı üzerinde bunu kullanır mı derler. Onu hemen şöyle de söyleyelim. Amerika bugün dünyayı yöneten bir ülke, yönetme gücüne, erkine sahip bir ülke. Ama dünyayı yönettiği beyinler kendi vatandaşları değil, dünyadan ithal ettiği beyinlerle yönetiyor. Bunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Şeker, fruktoz, nişasta bazlı şeker, şeker pancarı tartışmaları da çok ciddi şu sıralar yürüyor. O nişasta bazlı şekerde de hiçbir sınırlaması yok Amerika. Çünkü devasa mısır üretiyor ve şekerini de mısırdan üretiyor. Dolayısıyla baktığımızda obezitenin tartışıldığı noktada Amerika'daki obezler dünyada ilk sırada geliyor. Dolayısıyla şunu bir kere aklımızdan çıkarmamız gerekiyor. Eğer zararlı olsa Amerika kendi halkına yedirir mi? Çünkü sağlığınız bozulduğunda da sağlığınızın düzeltilmesi için para kazanılıyor uğraşılarak.
Hı.
Amerika paranın, ticaretin döndüğü bir ülke.
Amerika zaten.
Onun için izin verir mi, vermez mi bir kenara bırakalım. Avrupa
Peki Ahmet Bey, Necmettin Bey hattımızdaymış. Müsaadenizle.